Selam, nasılsınız? Açıkçası ben çok iyi değilim. Çünkü kolejden Atakule'ye kadar bisikletle çıkmak çok da akıllıca bir fikir değil. Yani böyle bir şey yapmaya çok da heveslenmeyin. Çünkü haşatınız çıkıyor. Bisiklet her ne kadar elektrikli de olsa. Her neyse, bu videonun konusu ne? Bu videonun konusu iPhone'la sinematik video nasıl çekilir? Bunu görmek. Aslına bakarsanız YouTube'da, sağda solda her yerde buna benzer bir sürü video seçeneği var. Yani 10 kişiden 5'i iPhone'la nasıl sinematik video çekilir diye kayıt almıştır. Ama şöyle bir şey var. Ben almadım. Peki neden almadım? O yüzden bu videonun konusu iPhone'la sinematik video nasıl çekilir? Bunu görmek. Şu anda arkamda da görmüş olacağınız üzere Atakule'ye geldim. İlk başta birkaç görüntüyü Botanik Park tarafından alma niyetindeyim. Biraz Atakule açısı, biraz Botanik Park'ın içi. Gerçi bisikletle Botanik Park'ın içine nasıl ineceğim onu tam olarak bilmiyorum. Ama bir yolunu buluruz. En fazla yuvarlana yuvarlana inerim diye düşünüyorum. Videonun başından sonuna tamamıyla iPhone'un kendi basic kamera uygulamasını, kendi standart özelliklerini kullanarak çekimler yapacağım. Daha sonrasında başka bir videoda daha profesyonel, daha manuel ayarlar yaparak farklı uygulamalarla, Blackmagic uygulamasıyla vesaire kayıtlar alıp bu şekilde de farklı bir içerik oluşturabilirim. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da videonun altına yorum yapabilirsiniz. Dediğim gibi ilk başta kayıtlara Atakule, Botanik Park içerisinden başlayacağım. Sonrasında aşağı doğru ineceğim tekrardan. Seymenler Parkı, Kuğulu Park, Kızılay, işte Tunalı taraflarından falan birkaç görüntü almayı planlıyorum. Birazcık çekim, birazcık Ankara gezisi tadında böyle ufak güzel bir video olacak diye umuyorum. Eğer ki telefonunuzla güzel bir kayıt almak istiyorsanız yapmamız gereken ilk şey lens temizliği. Lenslerinizde oluşabilecek ufacık kirler, ufacık tozlar bile görüntünüzü tamamıyla bozabilir. Bu sebepten ötürü kayda girmeden önce ilk olarak lenslerinizi temizleyin. Uygulamaya giriyorum. Tamamıyla dediğim gibi iPhone'un kendi video kamera uygulamasını kullanacağım. Yapmak istediğim video biraz daha şehri anlatsın istiyorum. O yüzden daha çok bazılarını normal alıp 60 FPS alıp sonrasında kurgu aşamasında yavaşlatacağım. İlk olarak bulunduğum noktadan Atakule'ye ufak bir kayıt giriyorum. Burada yapacağım hareket Atakule'yi görüntüye ortalayıp sağ yukarıdan, yani şu bölgeden sol aşağıya doğru kaymak olacak. Bu yapacağımız çok ufak hareket sinematik bir etki oluşturacaktır. Şimdi şöyle, ağaç dalı biraz Atakule'yi kapatıyor. Bu sebepten ötürü biraz daha bu açılardan görüntü almak istiyorum. Geldim. Yavaş yavaş kayıyorum. Bunu yaparken telefonu ve elimi hiçbir şekilde titretmiyorum. Kaydı kestim. Birkaç farklı açıdan daha Atakule'yi çekmek istiyorum. O yüzden biraz daha ilerledim. Bu sefer yukarıdan aşağıya doğru geliyorum. Gördüğünüz gibi çok küçük hareketlerle. Aslında hazır buradayken birazcık da geniş açıdan şöyle Botanik Park'ı çekmek istiyorum. Burada nasıl bir açı alalım? Biraz daha şöyle. Gördüğünüz gibi yumuşak yumuşak hareketlerle. Bisikletten de bir iki görüntü alsam mı acaba? Odaklandım, kayda girdim. Hafif bir geri çıkma hareketiyle birlikte bu şekilde bisikletten bir görüntü aldım ama bu birazcık bisikletin reklam videosu gibi oldu. Aslında bisiklete harici bir video çekebilirim. Güzel, mantıklı fikir. Bisiklet için de özel bir video isterseniz yorumlarda belirtin. Atakule buradan da fena görünmüyor. Bisiklet üstünden bir görüntü alabilirim burada. Hemen uygulamaya giriyorum.
Aşağıdan yukarıya doğru hafif bir görsel. Hatta yürüyen bir figür daha eklersek daha güzel bir görüntü oluşturabiliriz. Hatta şurada bir fotoğraf alıp story paylaşabilirim hemen. 2x ortaladık, çektik. Paylaşabiliriz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şurada birkaç detay görüntü alabilirim diye düşünüyorum. Güneş gölgeyle birlikte buraya güzel düşüyor çünkü. Geldim, uygulamamı açtım. Biraz daha yakınlaşarak şöyle geriye geldiğim bir görüntü almak istiyorum. Netleştik. Mükemmel. Bakıyorum. Biraz daha geç girebiliriz netliğe. Geniş alanı netliyoruz. Geriye geldikçe obje netleşecek. İstediğim görüntü budur. Şurada Ankara kedilerinin çizimleri var. Bunları biraz alabiliriz. Hatta bunları 2x'te alacağım. Şimdi ben bu bisiklet için ayrılan yoldan indim de geri çıkışını hiç düşünmedim. Parkın alt kısmından çıkayım, daha mantıklı. Şu kafeye de güzel bir görüntü alabilirim. Bu da tamamdır. Artık botanikten çıkabilirim. Ben bu bisikletle dolanırken hep inişleri değil de daha çok çıkışları düşünsem daha mantıklı olacak galiba. Ben nereye geldim ya? Alt tarafı Seymenlere, Kuğulu'ya inecektim. Aha dur, Sheraton gör. Oo, çok güzel. Buradayken de hemen bir görüntü alacağım. Ama burada biraz uzak olduğum için 2x'i kullanabilirim. Ağaçların üzerinde güneşin düşüşünü biraz alabiliriz. Şöyle yine yumuşak bir hareketle. Kuşun uçuşu güzel oldu diye düşünüyorum. Bunu ağır çekimde güzel bir görüntü olarak değerlendirebilirim. Yalnız buralarda görüntü almak yasak diye biliyorum. O yüzden bir an önce uzamam lazım benim buradan. Şimdi botanikten sonra Cinnah tarafından çıktığım için Seymenler Parkı'nı es geçmiş olacağım. Amfinin içinden görüntü almak istiyordum. Ama şu an için geri oraya tekrardan gidemem. O yüzden direkt Kuğulu Park'a gireceğim. Bisikleti buraya bağlayacağım. Park içerisinde biraz daha rahat hareket edebilmek adına. Burada oyun oynayan çocuklardan ufak görüntüler alabilirim belki. Sonrasında kuğulardan. Şurada bir köpek oyun alanı vardı. Oradan da alabiliriz. Kuğular ne alemde acaba? Birkaç tanesi orada. Şurada büyük bir tane var, onu alacağım. Hatta şu aralıktan biraz daha sabit bir görüntü alabilirim diye düşünüyorum. Evet, istediğim görüntüyü bana verdi. Şuradan bir iki ufak görüntü alayım. Bu ne yapıyor ya? Uyuyor mu burada? Çok güzel bir görüntü verdi bana. Mükemmel. Şuradaki şelaleden ufak bir kesit alabilirim diye düşünüyorum.
Biraz daha ters ışıkla bir görüntü almış oldum. Güneşin verdiği efekt bence fazlasıyla güzel oldu. Bir de gölün karşı tarafından şöyle daha çok güneşi alarak bir görüntü verirse eğer bana buradan çok güzel olabilir. Burada biraz bekleyeceğim, sabit kalacağım. Güzel bir görüntü vereceğine inanıyorum çünkü. Evet, tam olarak istediğim görüntü bu şekildeydi. Hatta şu yüzenlerden de bir ufak kesit alayım. Yani bu işin handikapı da burası işte. 2,5 saniyelik bir görüntü almak için ne kadar beklemişiz? 2 dakika 7 saniye. Mükemmel. Bu güzel arkadaşın uçuşunu alabilir miyiz acaba? Şöyle biraz daha elimi sabitleyerek çekmek istiyorum. Orada uyuyor. Muhtemelen uykusunu bölmeyecek orada. En azından uyurken bir görüntüsünü kullanabilirim diye düşünüyorum. Buradan ufak bir görüntü almak istiyorum. Aslında şöyle 2x'le biraz daha detay odaklı bir görüntü alabilirim diye düşünüyorum. Gayet güzel. Gel buraya. Bana gelmese de güzel bir görüntü verdi. Şu çiçekler üzerinden bir görüntü. Hafif dairesel bir hareketle. Güzel. Tam istediğim gibi. Şöyle ne taraftan olsun? Ha, şuradan. Bu reklam panosunun arkasından şeritini de alacak şekilde bir trafik görüntüsü almayı planlıyorum. 1x'e döndüm. İki yolda kapsayacak şekilde ama şu taksinin hareket etmesini bekleyeceğim. Şeritini sağ tarafa yerleştirdim. İki yolda kapsayacak şekilde kayda girdim. Gayet güzel. Kuğulu Park tabelasını buradaki ağacın tam ortasından gölü alacak şekilde kısa bir görüntü istiyorum. Aslında şu çöp kovası çok da hoşuma gitmedi orada. Onu şöyle tolere edebiliriz. Kısa bir görüntü. Ağacın gövdesiyle birlikte çöp kovasını tolere etmiş oldum. Burada güneş direkt vurduğu için güzel bir görüntü verebilir. Gayet güzel. Şöyle genişten de bir genel parkın görüntüsünü alabiliriz. Çiçeklerin üstünden yine geriye doğru yumuşak bir hareketle birlikte görüntümü alıyorum. Ve çocuk parkından renkli bir görüntü. Tam Kuğulu'dan çıkıyordum ki bu mozaik çalışmasını gördüm. Bayağıdır Instagram'da görüyordum ama gelme fırsatım olmamıştı. O yüzden bunu da görüntüye dahil ediyorum. Gayet güzel. Bu noktada yeşil ışık yandığında bir trafik görüntüsü almak istiyorum. Trafik ışığını sol tarafa konumlandırıp yolu ortaladım.
Şuradaki Tunus tabelasını almak istiyorum. Kısa bir Tunus tabelası da aldıktan sonra şöyle ufak ufak artık videonun sonuna doğru ilerliyorum. Buradan Şinasi sahnesini bir kayıt olarak alabilirim. Mükemmel. Şu an sanırım ters yöndeyim. Ama bayağıdır görüyorum. Bu burada unutulmuş durumda sanırım ya. Burada biraz daha yukarıdan başlayıp aşağıda bitirileceğim bir görüntü istiyorum. Arabanın karakteristik yapısını göstermek için. İf sokağında ufak bir kesimini alarak yine bir trafik görüntüsü almaya çalışacağım. Bu arada şu ana kadar hiçbir şekilde aldığım kayıtları kontrol etmedim. Umarım ne seste, ne görüntüde, ne açıda hiçbir problem yoktur. Şimdi Kızılay'a doğru indim. Yani görüntülerin istediğim video için yeterli olduğunu düşünüyorum. O yüzden çekimi burada tamamladım. Son bir belki şöyle güneşe doğru bir kayıt alırım. Onun haricinde kaydı sonlandırıyorum. Muhtemelen videonun son final halini de kurguyu tamamladıktan sonra bu videonun ardından hemen yüklemiş olurum. Şimdi elimdekileri toparlayıp artık bu videonun kurgusu için eve gitmem gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video ile ilgili görüşlerinizi ve önerilerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Abone olup videoyu beğenirseniz de sevinirim. Bay bay.